Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle 3 yumak ipimiz var. Ben 3 renk çalıştım. Siz istediğiniz renkli renkle çalışmanızı yapabilirsiniz. İsterseniz de 2 renkte çalışabilirsiniz. Şöyle 4 numara tığım var. 2,5 milim, sizin elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Modelimiz 6 katlarından oluşuyor arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar ne yapacaksanız, battaniye yapacaksanız, çanta yapacaksanız veya yelek yapacaksanız ona göre zincirlerinizi çekebilirsiniz. Şöyle ben birkaç tane, 3 tane modelden gösterecek kadar zincirlerimi çekiyorum. 18 tane trabzan yapacağım ben, ona göre zincirlerimi çekiyorum. Bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi modelimize geçiyorum. Hiç başına almadan hemen birinci zincirime batıyorum. Zincirime batıp sık iğne yapacağız. Şöyle ikisini beraber kapattım. İkinci zincire batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir diğerine geçip sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bütün zincirimizi sık iğne yaparak başa gelelim. Bütün zincirimizi bir sıra sık iğne yaptık. Çok sıkı yapmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse trabzan gibi görünüyor. Yumuşacık olsun diye bir tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra döndürüyorum modelimi. Hemen ilk baştaki sık iğneye batıyoruz. Eğer batmazsak eksilme olur sayılarımızda. Tekrardan buraya sık iğne yapıyorum. Her bir sık iğneye batarak yine sık iğne yapacağız. Bu işlemi 6 defa tekrarlayacağız. 6 sıra burada sık iğnemiz olacak. Bu şekilde sık iğnelerimizi 6 defa yapıp tamamlayalım. Ben de 6 defa yapayım. Sizin de değerli vaktinizi almamış olurum.
6 sıra sık iğnelerimi yapıp tamamladım. Şöyle şu buradan da sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra oldu. Şimdi renk değişikliğine geçiyorum. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Yeşil ipimi aldım. Buradan şöyle bir tane içinden geçirdim. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Sabitlemiş olduk. Zincirden sonra hemen önümüzdeki sık iğneye batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde de renk değişikliğimizi yapmış olduk. Hiç başına almadan buradan birinciye değil bir alttakine, bir alttaki sık iğneye batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Şimdi ikinciyi buradan şöyle bunun altından bir alttakine batıyoruz. Buraya battık, bir altına geçiyoruz. Bir altına geçtim. İkinci modelimi yaptım. Şimdi bir altına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle şuradan geliyorum. Bir alta. Buraya battık. Bir altına iniyorum şimdi. Üçüncü modelimizi yapmış olduk. Her bir sırada bir tane aşağı doğru iniyoruz. Uzatıyoruz modelimizi. Şimdi şuraya batmışız. Şunun alt üstündekine battık ve bir alta iniyorum ben. Şuradan batıyorum. Şuradan aldım ve şöyle kapatıyorum. Üçüncü 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi sonuncuyu yapıyoruz. Beşinciyi yapacağız. Buraya batmışız. Bunun altındakine batacağız şimdi. Şöyle şuraya batacağız. Hemen getiriyorum, bir altındakine batıyorum. İlmeğimi çıkardım, uzatıyorum. Şöyle ilmeğimi uzatırken de şöyle ipimi diğer yana yatırıyorum ki ilmeklerim düz olsun. Şimdi burayı tamamlamış olduk. Sıradaki sık iğneye batıyorum. Bir tane boş sık iğne yaptım. Tekrar aynı şeyi tekrarlıyoruz. Bunu boş bırakıyorum. Bir altındakine batıyorum. İkinciyi kuruyoruz. Şimdi bir altındakine geçiş yapıyorum. Bir alt sıradan bir bu tarafa geçiyoruz. Şimdi bir alt sıradan buraya batıyoruz.
Bir alt sıraya şuraya batıyorum. Ve en aşağıdaki sık iğnelerimizden şuraya. Çünkü bir sonrakisine batıyoruz altındaki sıradan. Şöyle ikinciyi de yaptık. Hemen buraya bir tane sık iğne yapıyoruz tekrardan. Bunu boş bırakıp bir altındakinden alıyorum. Şimdi buradan, bu bunun altı, şuradan alıyorum. Bir sonrakinden aşağı sıradan, şöyle bir sonrakinden ve son. Şuradan son trabzanın önünden batıyorum. Siz isterseniz şu kenarına birkaç tane boş sık iğne yapabilirsiniz. Ben model olduğu için bırakmadım arkadaşlar. Siz battaniye yapacaksanız burasına 4-5 tane de boş böyle trabzan sık iğne bırakabilirsiniz. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Bir tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektim ve döndürdüm. Bu baştaki sık, pardon, burada bir sık iğnemiz vardı. Ona batmayı unuttum. Şimdi burada sondaki sık iğneye batmayı unutmayalım. Burada bir sık iğnemiz vardı. Ona batıp modelimizi tamamlamış olduk. Bir tane zincir çektim ve döndürdüm. Buraya hemen sık iğnelere batarak sık iğne yapıyoruz.
Sondaki sık iğneme batıyorum ve tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Bir zincir çektim ve döndürdüm. Yine buraya ilk baştakine batıyoruz. İlk baştakine batmayı unutmayın. Yoksa eksilir sayılarınız. Tekrar buraya batıyorum ve buraya yine 6 defa birinci sıramızı geldik. İkinci sıramızı gidip tekrar geleceğiz arkadaşlar. 6 sıra aynı aşağıda olduğu gibi 6 sıra yapıp sonra beyazla ben devam edeceğim. Ben ana rengini beyaz yaptım. Daha sonra sarıyı kullanacağım. Şimdi burayı 6 defa yapalım. Sık iğnelerimizi. 6 sıramızı yapıp tamamladık. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'yı yaptıktan sonra hemen beyaz ipimle şöyle geçişi yapıyorum. Bunu yukarı doğru yürütebilirsiniz arkadaşlar. Ben unuttum. Benim için önemli değil. Ben bunu geri sökeceğim. İplerim ziyan olmasın diye. Çünkü küçük bir parça. Şöyle bir tane zincir çektim ve döndürdüm. Buradaki ilk baştaki sık iğneye batarak bir tane sık iğnemi yaptım. Buradan 1, 2, ikinciye batıyorum. Bir tane ipimi uzattım ve sık iğnemi yaptım. Şimdi üçüncüye batacağız. Hemen şunun dibindeki üçüncüye batıyorum. İkinciyi de yaptık. Şimdi bir altındakine batıyorum. Hemen şu yaptığımızın yanından bir altına batıyorum. O şekilde takip ederseniz sırayı sizin için daha da kolay olur. Şöyle şunun yanındakinin bir altındakine batıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya. Son beşinciyi yapacağız. Hemen şöyle şunun yanındaki altındakine, zaten buradaki sıramız var belli. Bir en sondakine batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve kapatıyorum. Tekrardan buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Boş. Ondan sonra modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tekrardan buradan 1, 2, ikinciye batıyoruz. Sonra üçüncü, dördüncü, beşinciye batarak modelimizi tamamlıyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben şöyle büyük bir parçada yapıp tamamlayayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim.
Ben büyük bir parçada yapıp tamamladım. Sarılarda görün istedim. Ben öncelikle beyazla başladım. Sarıyla devam ettim. Sonra yine ana rengi olarak beyazı kullandım. Sonra yeşil kullandım. Sonra beyaz. Bundan sonra da sarıyı kullanacağım. Modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bence çok şık ve çok da güzel oldu. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.